Pasinler yaprak döneri adeta cağ kebabına rakip. Yiyen tekrar tekrar yemek istiyor. Yemeyenlerse nasıl bir lezzetten mahrum kaldığını bilmiyor. Erzurum'un zengin mutfağındaki lezzetler saymakla bitmiyor. Bu lezzetler sadece lafta değil, belgeyle de tescilleniyor. Erzurum'da elli dört tane coğrafi işaret alan yemek bulunuyor. Pasinler yaprak döneri ise onlardan sadece biri. Yaprak döner sinirleri alınmış etten yapılıyor. O hayvanlarsa Pasin Ovası'nda besleniyor.
Ustamızın özel yap- yaptığı malzemeden terbiyesi var, sosu var. Onları yapıyoruz. Bir de hayvanın sinirsiz kısımlarından yapıyoruz. Yani bizim hayvanlarımız ovada kekik otu yiyor, çiçekleri yiyor. Yani her hayvandan da yapılmıyor bu döner. Sadece genç, genç tescillendiği için genç hayvanlardan devamlı yapıyoruz.
O yüzden de tescil tes
Erzurum'un Pasinler ilçesi dönerseverler için adeta bir lezzet durağı haline geldi. Pasinler'deki döner işletmeleri etin kalitesi, pişirme yöntemleri ve özel sosuyla fark yaratıyor.
dokuz yüz yetmiş sekizden beri faaliyet göstermekteyiz. Yani bu yöreden en kaliteli biziz. Evet.
Ee, kendi hayvanlarınızda.
Kendi hayvanlarımız, evet. Evet.
Doğu Anadolu bölgesinde tescillenen döner iki gün boyunca özel sosunda marine ediliyor, ardından ağır ağır odun ateşinde pişiyor.
Dönerimizi iki gün bekletiyoruz. Sığırla koyundan yapıyoruz.
İnce ince kesilen Pasinler döneri yiyenleriyle buluştuğunda da adeta damak çatlatıyor.
Dönerimiz tescillendi. Hasankale değil, Doğu Anadolu bölgesinde tescillendi. Ondan diyorum insanları bekleriz. Buyursunlar, gelsinler tadına, lezzetine, kendi yerine baksınlar, incelesinler.